bin dokuz yüz yirmi üç bin dokuz yüz otuz sekiz yılları arasında kırk altı büyük fabrika yapıldı. Bu Ereğli Sümerbank dokuma fabrikamızda bu yıllar arasında yapılmış değerli bir fabrikamız. Başta kurucu önderimiz Atatürk, İsmet İnönü ve Ahmet Rasim Eren'in yaptığı bir fabrikadır. Bugün bir Mayıs, en yüce değer olan emeğin ve emekçinin uluslararası bayramı. bin sekiz yüz doksanlardan bu yana emekçilerin kutladığı uluslararası bir bayram. Ve işte çevremizde gördüğümüz neredeyse her şey insan emeğinin ürünü. Bu değerlere hayranlık duymamak, saygı duymamak, örnek almamak mümkün mü? Emeğiyle, alın teriyle çalışan, üreten herkesin bayramı kutlu olsun. Herkesin bir Mayıs, emekçilerin bir Mayıs bayramı kutlu olsun diyorum. Sabah altıda işçi arkadaşlarımızı Adana'daki bir Mayıs kutlamalarına yolcu ettik. Gönül isterdi ki geçmişte olduğu gibi sadece bir Mayıs'larda değil, yirmi üç Nisan'ları, on dokuz Mayıs'ları, otuz Ağustos'ları birlik beraberlik içinde neşeyle, coşku ile, birlik beraberlikle kutlayalım. Ama az kaldı. Sana söz Ereğli. Yine özgür, eşit ve barış içerisinde bayramlarımızı sokaklarda, caddelerde, statlarda hep beraber kutlayacağız. Şu anda hepimiz Ereğli'miz ve Türkiye'miz için çok önemli, çok tarihi ve özel bir mekanda bir Mayıs bayramını kutlamak için toplandık. bin dokuz yüz otuz dört yılında Bozkır'ın ortasında Orta Çağ koşullarından kalmış küçük bir kasabaya teknolojinin olmadığı bir zamanda tamamen insan emeği ve gücüyle el ara-, arabalarıyla, kazma kürekle yapılmış dev bir fabrika. Şu an arkamda görüldüğü üzere. İnternette inşaat fotoğraflarını görünce duygulanmamak elde değil. Sonra memur evleri, bekar lojmanları, yazlık sineması, spor tesisleri, okulu, hastanesi, işçi evleri ve işletmede kaldığı yarım asır üzerinde bu şehre kattığı saymakla bitmeyecek değerler Sümerbank. Ve önünde bulunduğumuz üç büyük insan bu şehre, bu fabrikayı, bu zenginlik kaynağını uygarlaş, uygarlaşma okulunu hediye etmişlerdir. Ereğli'ye işçi kültürü hakim olmuş, çevre illerden, çevre köylerden, çevre kasabalardan insanlar Ereğli'ye gelip bu fabrikalarda çalışmış. Bizler bu nedenle emeğin ve emekçinin değeri, sanayinin, üretiminin önemini bilen bir geleneğin temsilcileriyiz. Bu anlayış sadece Ereğli'ye değil, tüm ülkemize aynı anlayışta hizmet etmiş. İşte biz bu insanların izinden yürüyoruz.
Bizim derdimiz tek bir çocuğun yatağa aç girmemesi. Bizim derdimiz fakirlere yardım etmek değil. Bizim derdimiz fakirliği tamamen ortadan kaldırmak. Evet, otuz yıldır sata sata bitiremediler. Bu tesisler hala birçok insanımızın evine ekmek girmesine neden olmaktadır. İşte iktidarımızda satan değil, inşa eden, istihdam eden, geçmişten gelen anlayışımızı devam ettireceğiz. on dört Mayıs akşamı ikinci baharı yaşayıp on üçüncü Cumhurbaşkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanımız olacak. Her şey Türkiye adına çok güzel olacak. Sağ olun, var olun, ilginizden dolayı teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Arkadaşlar katılımınız için hepinize çok teşekkür ediyoruz. Programımız burada sona erdi. Bugün e, Dikdik Ova köylerine yapılacak e, seçim gezimiz var. Saat dörtte dörtte başlıyor. Türkmen'le başlıyor. Saat yirmide yukarı Göndelen'de sona eriyor. Hepinizin katılımlarını ve desteklerini bekliyoruz. Hepinize iyi günler diliyoruz. Tekrar hepinizin işçi ve emekçi bayramı bir Mayıs kutlu olsun.